Merhaba kıymetli takipçilerim ve izleyicilerim. Bugün sizlere yöresel yemeğimiz erik tavası tarifiyle geldim. Müthiş lezzetli bir yemek. Haydi buyurun tarife geçelim. iki yüz elli gram erik. Eriklerin o baş kısımdaki saplarını alalım. Güzelce yıkayalım. iki yüz elli gram taze sarımsak. Onu da kabuklarını güzelce temizleyelim. İçinin o odunsu parçasını alalım. üç yüz gram kuşbaşı kuzu eti, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, taze değirmen karabiber. Arkadaşlar eriğin tadına bakmıştım ben. Ee, biraz şey tatlı gibiydi, yani ekşi değildi. Böyle çok azıcık çay kaşığının ucundan limon tuzu ekledim. Tüm malzemeleri güzelce harmanlayalım.
Bu yemeğin asıl özelliği etinin ve sarımsağın e, erikten çok fazla olması arkadaşlar. Birkaç parça kuyruk yağı da üstüne eklerseniz daha lezzetli olacaktır. Eğer e, kuyruk yağı sevmiyorsanız yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyebilirsiniz. İki, toplamda iki su bardağı e, su kullandık arkadaşlar. Islatmış olduğumuz yağlı kağıdı da üstüne serip iki yüz derecelik fırında bir saat pişirelim. Kesinlikle e, tavsiye ederim arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgiler.